Ve listemizin birinci sırasında Ölümsüz Thanos var. Ölümsüz Thanos dövüş boyunca nekrotik enerji biriktirir ve enerji arttıkça baskısı yükselir. Canı belirli eşiklere indiğinde kısa süreli koruma alır ve hatayı ağır cezalandırır. Ani soğuk, soğuk vurma ve zehir etkilerine karşı bağışıklığı güvenle oyun kurar. Enerjiyi tükettiğinde rakibin zırhını tamamen kırar ve uzun süreli savunma çökmesi yaratır. Kopya etkisi ihtiyaç duyduğu dayanıklılığı ve hızlanmayı destekler. Thanos uzun eşleşmelerde temponun kontrolünü ele geçirir ve yığılan enerji büyük patlama hasarlarına dönüşür. Bu yüzden listede bir numaralı sırayı hak eden bir şampiyondur.